The girls wind up on the dance floor.
Merhaba arkadaşlar, ben Nexus. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Fanny oynuyoruz. Dün farklı şampiyon attığım için bugün tekrardan Fanny atacağım. Yani e, video düzeninin bu tarz olacağını zaten önceki videolarımda söylemiştim. Tekrar dile getirmeyeceğim. Hah, karşının pikleri yani Gatotkaca, Hylos biraz tanki oldular. Ama sadece iki şampiyonları tanki. Onun dışında Alurat biraz ikinci yeteneğiyle bizi counterlayabiliyor ama Granger'ı ve Change'i motor edeceğiz bence. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi yine Selena Fanny taktiği. En rahat Fanny'nin oynanabildiği biçim. Bu maç Blue'dan başlayacağım. Red'den başlamayacağım. Buff'ımı darlayacak kimse yok. Aynı zamanda şu anda karşıda ormana aşırı hızlı dönecek bir şampiyon da yok. Hylos da yardım etmiyor. Güzel güzel. Hızlı alamayacaktır yani. Alurat da ne kadar hızlı alabilir? Vah vah, tipe bak ya. Alev çattı kafama. Okey. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Çünkü ya çarpatmadın mı cidden? Oğlum ben hızlı aldı bu arada. Fanny'den hızlı alıyor Alurat. Saçmalığa bakar mısınız? Harbiden saçmalık ya. Seviliyorsun reis. Eyvallah kardeşim. Gatot geldi. Gatot beni tutmasın. Oo, Tigreal counterlıyormuş Gatot'un ikinci yeteneğini. İlk defa görüyorum. Kışkırtıldım. Tut kardeş. Şöyle bir şey yapacağım. Çok güzel. Lan hayır hayır hayır. Alo gelme. Bir saniye bir saniye. Oğlum ultisi bunun buff mı yedi? Ne vurdu ya? Allah Allah. Ne vuruyor lan bunun ultisi? Bir koydu yedi yüz yedim. Şuna bak. Bu kadar ultisi vurmuyor normalde Alurat'ın. Buff gelmiş. yüzde yüz buff gelmiş bu hero'ya. Neyse ben şu redimi bir alayım. Redimi aldı. Oğlum Alurat neden bu kadar hızlı orman dönüyor? Allah Allah. Çok hızlı dönmüyor mu sizce de? İlginç bir şey. Alurat videosu çekmenin zamanı gelmiş ya kardeşim. <laughs> Yeni meta Alurat. Görüyorum böyle iki üç gündür karşıma geliyor Alurat jungle'lar. Hızlı da dönüyorlar da bu çocuk ayrı bir hızlı döndü.
Alurat Fanny'ye sıkıntı yaratıyor bu arada çok kastığında. Dikkatli oynamam gerekiyor. Ve bunu adamın stack'i fazla. Savunma orman yöntemi. Çok güzel kestim ama. Harika. Oraya geliyorum. Ya yeter, beni kışkırtmayın ya. Allah Allah. İki tank beni kesiyorlar. <laughs> Tilk sus is back falan. Allah Allah oğlum. İlginç. Ben zırh botumu alacağım. Büyü direnci botumu alacağım şimdi. Ben büyü direnci botu alayım. Şu Hylos'un ve Gatotkaca'nın ben şu saçma sapan stunlarını falan yemeyeyim. Hasarlarını yemeyeyim. Biraz daha dikkatli oynayalım. Toparlayalım. Mid'deki farm güzel aslında dedim de öldü bir tane büyük. Botta bizim Freya Ranger'ı döverse güzel olur. Zaten bir tur kesmiş. İkinci turu da keserse çok rahatlatır takımı. Çok hasar yiyorum, yiyorum buff'tan ya. Ben bir ara suikastçı amblemle funny videosu çekeceğim. Suikastçı amblemle daha güzel oluyordu galiba. Çünkü bir ara denedim ben. Fanny'yi oynamaya çalışıyordum. Meta'ya sokmaya çalışıyordum tekrardan. Denedim. Olmuştu yani biraz. Gelme ya. Çok güzel. Tamam, ben çıktım şöyle güzel. Rakibin buff'ını aldım. Kendi buff'ıma hemen dönersem, kendi buff'ımı da alırsam güzel olacak. Ee, konsantre enerji mi çıkacaksın Gatot acaba esaret mi çıkacaksın kardeşim? Ona göre bir ben de size bir build çıkayım. Geldim mi de? Aura'da doğru oynadım ama. Tamam, bunu da kestim. Güzel. Şimdi ben bunlara karşı ilginç bir şey yapacağım. First item'den lanetli miğfer alacağım. Şimdi neden alıyorsun diye soracaksınız. Çünkü tankları eritebileceğiz. Aynı zamanda yine de hasarımız olacak. İlk defa görüyor olabilirsiniz ama ben alıyorum duruma göre. Bu tarz şampiyonlar varken Hylos'tur, Gatotkaca'dır. Bu adamlara karşı bu item çok mantıklı. Melike'ye doğru geliyor bu arada. Melike düştü ya. Tamam.
Ulti falan açar mı? Ben şöyle şurada base atayım diyeceğim de base'e gerek bile yok. İlkten lanetli miğfer yapıp sonra korkunç kahkaha almayı düşünüyorum veya umutsuzluk almayı düşünüyorum. Yedi deniz almayacağım ilkten. Biraz dayanıklı başlamak istiyorum oyuna. En azından büyü direnci bakımından dayanıklı olalım. Çünkü, çünkü <laughs> çikolatalı bazda. Çünkü şu tarz piklere karşı dayanıklı olmak, can değerinizin yüksek olması çok önemli. Ve lanetli miğferin ben pasifini çok beğeniyorum. Yani eritiyor arkadaşlar. Çok eskiden metaydı Fanny'e lanetli miğfer. O zamanları biliyor musunuz bilmiyorum ama nadir insanlar biliyordur aranızdan. Bir aralar metaydı. Dedim çok güzel kestim, tamam. Yani geliyor da boşa geliyor bence. Giderim base'e yani iki saniyede. Güzel. Lanetli miğfer de bitti. Şimdi lanetli miğfer bittikten sonra bir korkunç kahkaha alalım. Çünkü esareti kesin çıkarlar. Çıkmasalar alırdım da. Alacaklar yani. En azından ben şimdi korkunç kahkahayı bitireyim. Ondan sonra ya korkunç silah oldu bunun ismi ya. Ben neden hala eski ismini söylüyorum? Geldim ona. Beni tuttu da. Çok güzel. Hop. Çok güzel. Hasarım hala var, görüyor musunuz? Yani lanetli miğfer güzel. İyi oluyor. Ben şunu bir serisinden alayım. Skill atmayacağım. Zaten çalmaya çalışabilecek bir birisi yok şu an orada. Çok güzel. Çok güzel. Granger'ı raplersiniz. Okey bro. Gel. Tamam. Hasarım hala var gördüğünüz gibi. Yani lanetli miğfer gerçekten. Mesela uzun kaldığınız bir fight'ta, mesela uzundan kastım beş altı saniye kaldığımız bir fight'ta lanetli miğferle beraber ekstradan beş yüz hasar vuruyorsunuz ve bu hasar yani, e, rakibin can değerine göre olduğu için mesela ben bunu bir A D C'ye dört yüz vuruyorsunuzdur diye söyledim ama bir tank olduğunda sadece lanetli miğferle o fight'ta sekiz yüz falan vurabiliyorsunuz. Mesela Hylos'u ve Gatotkaca tarzı şampiyonların can değerleri çok yüksek olduğu için can değeri yüksek şampiyonları lanetli miğferle çok rahat counterlayabiliyorsunuz. Ben şunu bir alayım, eyvallah kardeşim saldığın için. Şimdi mid'e tekrar oynayacağım. Şu an eritirim mesela. Çok rahat eritirim hem de. Bence bir çıkayım kardeşim şuradan. Tamam, çok güzel. <laughs> Şöyle serisinden bunları alalım. Şimdi alacağım item ise yani farklı bir tercih yapacağım. Şimdi bu adamlar tank. Eyvallah da. Bu adamlara karşı şöyle bir güzellik yapmayı düşünüyorum. Bu adamları bir de slowlayalım derim. Yani slow önemli. Tankları slowlamak özellikle çok önemli. Hylos havada stun atıyor ya. İşte bu stun'ı sevmiyorum ben bu şampiyonun. Vallahi sevmiyorum. Bozma base'imi. Nereye gidiyor lan o? Allah Allah. Adam gidiyor lan bir yere. Nereye gidiyorsun oğlum? <clears throat> Ve fırtına mı almış? Yok, kritik almış. Yanlış görmüş. Karşı Blue duruyor bu arada. Onu alırsam güzel olur. Şu change'i keserim. Şöyle bir şey yapacağım. Yapamadım. Evet. Şu tarz yerlerde e, fail diyebiliyorsunuz. Eski Fanny'nin halat atma şeklinde hiç fail demiyordum da. Ne yapıyorsun? Neyi bekliyorsun orada anlamadım ki. Ben oraya gelemeyeceğim mi? E. Anlamadım ki ne yapmaya çalışıyor. Allah'ım yarabbim. Gelemeyeceğim sanki oraya. Serisinden ben şurayı falan bir döneyim kardeşim. Uçalım sonra. Allah! Arkadaşlar bu arada White kanalına yakında videolara başlıyorum. Yakın bir tarihte. Bu üç gün içinde falan veya iki gün içerisinde olabilir. Haberiniz olsun. O kanalı da takip almayı unutmayın. Şimdi Ayaz'ımızı aldık. Ayaz'ı aldıktan sonra benim e, şu anda almayı düşündüğüm item bir tane şey almak istiyorum ya. Parlayan asa alacağım. Ya da parlayan asa yerine buz kraliçesi mi alsam? Ay buz kraliçesi alacağım bir tane. Yani <laughs> slow build funny ya. Tanklara karşı slow çok önemli. Bak bak çok slow yediler, gördünüz mü? Bu tarz şampiyonlara karşı slow çok önemli. Çünkü Hylos mesela ultisini açıyor. Kaçıyor, uçuyor yani. Çok hızlanıyor. Bayağı hızlanıyor. Ve biz bunu yaptığımızda rakip hareket edemiyor. Özellikle şu buz kraliçesi bittikten sonra aşırı rahatlayacağız. Of, iyi iyi düşmedim. Güzel. En azından onu kesti. Ben bir base atıp geliyorum. Rakibin buff'ı çıktı. Şu rakibin buff'ını almam lazım ama gelirken de bizimkiler satıyor mu orada? Evet, bir fight kaybettiler orada şu anda. Sıkıntı yok, tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben taşıyacağım. Ve geldim kardeşim serisinden.
Ne oluyor? Şöyle oynayacağım ben burada. Ölmem bu arada. Ya enerjim bitti. Havadayken <laughs> kesmeye çalışacaktım, olmadı. A D kasmış bir e, Alurat olsa havada tek atabiliyorum. Da geldim ona. Aşkım geldim. Şuradan geleyim. Geldim. Niye ben buraya döndüm ya? Çok güzel, tamam. Bu kraliçesinin değneği de bitti. Bak şimdi bir de red alacağım. Rakibe vereceğim slow'un haddi hesabı yok ya bak. O derece diyorum size. İnanılmaz slow vereceğim rakibe. Aşırı O P olacak. Ben bu tarz build'i yani çok nadir kullanıyorum ama gerçekten iş yapıyor. Böyle ağır tanklar olduğunda mesela kay- kayma yeteneği tanklar, kayan yetenekleri olmayan tanklar olduğunda çok iş yapıyor. E, Gatot ve Hylos slow yediğinde aşırı counterlanan şampiyonlar ve slow'la ben bu adamları çok rahat counterlayacağım. Aynı zamanda bu change'i de mesela. Bak hareket edemiyor, gördünüz mü? Bak. Hareket edemiyorlar ki. <laughs> Çok güzel ya. Stun yiyeceğim. Çıkayım ben şuradan, güzel. Hareket edemiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani harika bir build ya gerçekten. Oyun da bitti zaten. Yani geç aldım. Çünkü takımda zaten slow var. E, Fanny de late game'de sizi, sizi bozan şey genelde rakibin hareket hızı ve mekaniği oluyor. Yani bunun üstesinden gelebilmek için de rakibi slowlayabilmeniz gerekiyor. O yüzden red buff alıyorsunuz sürekli ama mesela red buff'ı alıp üstüne Ayaz alıp buz kraliçesinin değneği alıp lanetli miğfer çekip gerçekten muazzam bir build, size öyle söyleyeyim. Bu build'i e, bu tarz Hylos olduğunda, Gatot olduğunda başka hangi şampiyon olabilir? Ağır tanklar olduğunda, ağır savaşçılar olduğunda, slow, slow'dan aşırı counter yiyen şampiyonlar olduğunda tercih edebilirsiniz. Bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.